Ey insanlar, ne yapıyorum? Sigara içiyorum. Bir sigara da sizin için yakayım mı? Yaktım anasını satayım. Ey insanlar, nasılsınız? Her şey yolunda mı? Benim için her şey yolunda. Ne kadar kötü şeyle karşılaşsam da hayatta yaşamaya devam ediyorum. Pisliklerle dolu bir yaşantım oldu. Neyin olduğu belli değildi. Kötü anlar yaşadım. Kötü anılar biriktirdim. Fakat hayattan vazgeçmedim. Hayata sımsıkı bağlandım. İnsanlar benden ne istiyor? İnsanların benden ne alıp veremediği var. Kişilere takılmak istemiyorum. Fakat benimle uğraşıyorlar. Bunun sebebini ben de çözemedim. Ne Amerika çözdü, ne Avrupa çözdü, ne dünya çözdü. Ben de çözemedim. Doktora gittim, o da çözemedi. Doktor bırak, ilacı bırak. Kendi kafanı kendin iyileştir. Hayata bağlı kal. Hayatta sevdiğin şeyler olsun. İnsanları umursama. İnsanların ne dediği önemli değil. Kendi bildiğinden şaşma. İyi insan ol. Hür ol, bağımsız ol. Sizler iyi insanlarsınız. Hepinizi çok seviyorum. Milletimi, vatanımı, ülkemi, dünyamı seviyorum. Dünyayı kendi varlığımca yönetmeye çalışıyorum. Dünyayı olabildiğince mükemmel yapmaya çalışıyorum. Dünya benim her şeyim, insanlar benim her şeyim. İnsanları seviyorum, insanlar için yaşıyorum. Hayatı seviyorum, hayat için yaşıyorum. Hepinizi seviyorum, ben gittim. Kendinize iyi bakın. Ben Ömer Dündar. Hayata sımsıkı bağlanın. Amına koyayım bütün dertlerinizin. Dertlerinizi unutun, ben gittim.